Arkadaşlar, İsveç'in başkenti Stockholm. Gezebildiğim kadar gezeceğim. Öğleyin geldim buraya ama şehir dışını gezdim önce. Oralarda video çekmedim. Burada biraz çekeceğim. Hadi 360 derece olarak Stockholm'u izleyin bakalım. Güneş batıyor. Akşam üzeri saat. Buranın saatiyle 6:23 şu anda. Hala aydınlık, gayet güzel. Oo. Nerede? Şurada bir yerde İsveç bayrağı görmüştüm. Şu an yok. Kaybettim. Wow. Oo, bulutlar harika görünüyor. Evet. Karşıda Sheraton Otel'miş. Danimarka, İsveç, Finlandiya gibi ülkelerin bayrakları var. Tamam. Evet. Daha devamı gelir. Hadi görüşürüz diğer videolarda.